Bize bir şey söylemek ister misin?
Sizin için çalışıyorum efendim.
You left your coat on the second chair. Didn't say much, just stood and stared. Tried to ask, but you shook your head. Told me maybe it's best we rest. Now the train runs past the park at four. I still wait like I did before. Foolish hope is a heavy sound, but I keep listening for your steps downtown. It all comes back around, like a song I used to know, playing low from someone's window, and I can't let it go, no, I can't let it go.
Arkadaşlar merhaba. Anlayacağınız üzere biz yüzmeye geldik. Umarım anlamıyorsunuzdur ne kadar rüzgarlı olduğunu. Uçuşan saçlarımdan anlayabilirsiniz tabii ki de. Evet, bugün kaç kalori yakacaksınız? Önce bunu soralım.
Yani altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz kalori yakarız.
Şimdi biz havuza aç karna geldik. Hemen yüzmeye başlayacağız. Yüzüp gelip yorumlayalım.
I saw your bike chained to the fence.
dört yüz beş yüz.
Biz havuzdan çıkıp hemen kendimizi fast food restoranına attık. Yeni çıkan bir ürünü denemeye geldik burada. Reklam falan değil. Fişim burada, kanıtlı her şey. McDonald's'ın yeni çıkarttığı Mac and Fury. Umarım doğru söylüyorumdur. Onu denemeye geldik. Acı seven insanlarız ama hadi şimdi şu çok güzel şeyi deneyelim. Bunu bu arada çatal vermeleri gerekmiyor mu? Hadi deneyelim çünkü çok açım. Önce ben deniyorum, sonra sen deneyip fikrini söylüyorsun. Şöyle acı biberinden ve kıtırından alarak. Çok acı değil. Bayağı lezzetli bir acısı var bence. Sıra sende.
Çok iyi.
<laughs> O zaman biz yemeğe yumuluyoruz. Hoşçakalın. Deneyin bence. Farklı, değişik, güzel.
Lan o. YouTuber kamerası şeyin.
Keşke şöyle
Ne var hayatım?
çivi.
Ha, durur mu öyle, durmaz.
Ya bunu o anki tepkisini izletelim mi? Çok komik.
Tekrar oradan izleyebiliyor musun? Çok iyi lan o.
Kanka.
Dur şu siparişi verelim, onunla ayrı ilgileneceğim.
Ne istiyorsun?
Sen yeni rakı içemiyorsun, diğerinden söyleyelim.
Yeni rakı içerim. Fark etmez.
Diyorum ki ellilik söyleyelim. Üç, üç, üçümüz içeceğiz ya, ellilik söyleyelim.
Dur mekanı göstereceğim.
Biz e, ellilik yeni rakı alacağız bir tane. E, bir de üç farklı meze, mezeyi de şimdi seçecekler. Çayımız var mıydı?
Umarım saçım güzel gözüküyordur. <laughs> Merhaba. Ben yine Bebek'teyim. Bugün e, sabah Bebek'e gelip bir kahve içtik. Ve şimdi hızlıca eve dönmeye çalışıyoruz. Hatta belki yol üstünde e, Akasya'ya uğrayıp bir şey satın alacağız. Şimdi size bir haber vereceğim. Ben bir şey denemek istiyordum uzun zamandır ve bugün kısmet olursa eğer bunu denemeye çalışacağız. Aslında sizin bu sürece tanıklık etmenizi istiyorum. Bu süreçte nelerle karşılaşacaksınız? Önce şundan bahsedeyim. Başlayacağım bu süreç şu. Ben sıfırdan bir şarkı üreteceğim. Dinlenir dinlenmez, sizin tarzınızdır değildir bilmiyorum. Ee, ama bu şarkıyı üretirken sözlerini ben yazacağım, ritmini ben tutacağım, vokali ben olacağım. Her şeyini en ince detayına kadar ben hazırlayacağım. Şimdi bunun için bize gerekli olan şeyler var. Ritmi nasıl tutacağımı bilmiyorum. Gitar çalmayı bilmiyorum. Bunun için erkek arkadaşımdan yardım alacağım. Kendisi gitar çalmayı henüz orta seviye diyebilir miyim?
Çok ileri seviye.
Kendisi James Hetfield'dan daha iyi çaldığını iddia ediyor. Göreceğiz, bakacağız, değerlendireceğiz. Şimdi e, hızlıca eve gidip önce ritim tutmaya başlayacağız. Yani size aslında bir şarkıyı yaparken sıfır T L ile başlayıp ne kadar nasıl şarkı yapabileceğimi göstermiş olacağım. Bugün e, chat'e şöyle bir şey sordum. Dedim ki sıfırdan müzik üretmek istiyorum, bana hangi uygulamaları önerirsin dedim. Önce bana yeni başlayanlar için saçma sapan uygulamaları önerdi. Ve sonra daha ileri seviye için bana e, GarageBand falan önerdi. Ve biz GarageBand'ı zaten bildiğimiz için telefona önce GarageBand'ı indirdim. GarageBand'a hoş <laughs> geldiniz. Bugün GarageBand'den kendime e, kayıt alıp bir şeyler çıkartmaya çalışacağım. Bakalım ortaya nasıl şeyler çıkacak. <laughs> Şu an tam köprünün altındayım. <laughs> Burada yürümek gerçekten keyifli bu arada. Burada yürüyüş yapmak isterseniz önerebilirim. GarageBand'den önce ritmi tutacağım. Sonra içindeki uygulamalardan bakacağım. Belki elektronik müzik, belki house müzik, belki başka bir şey. Ama genel olarak soft rock gibi bir şey düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi hızlıca eve gidip çalışmalara başlayacağım. Ya arkadaşlar benim şarkı sözü yazmam lazım. Ne yazacağımı bilmiyorum. Nasıl bir şarkı sözü yazmalıyım? Mesela duygusal mı? İşte e, daha böyle melankolik bir şey mi? Yoksa aşk acısı mı çekmeliyim? Yoksa böyle daha eğlenceli bir şey mi? Nasıl bir şey olsun mesela? Yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Hatta bana <laughs> acaba şöyle bir şey mi yapsak? Ya o kadar yorumun geleceğini zannetmiyorum henüz ama e, bu sıfırdan şarkı yazma sürecinde bana destek olmak isterseniz eğer bir iki parça da olsa yorumlarda bir iki şarkı sözü yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sence şarkı sözü hangi müzik türüne ait olsun? Arabesk de olabilir.
Bence hangi? Bence böyle rap yapalım.
<laughs>
Piyasayı sallayalım. Bildiğimiz bütün markaları
Vallahi olabilir bu arada. Her şeyi deneyebiliriz. Çünkü elimizde şu an hiçbir şey yok. Denememiz için hiçbir şey engel değil. Herhangi müzik türüne dair bir şarkı yapacağız. Buna da belki yoldayken karar veririz. Şimdilik hoşça kalın. Ee, eve gittiğimizde görüşürüz. Zuhal Müze'ye gidip eğer bu, bunu söylemem markaysa reklam değil tabii ki de <laughs> kendim aldım. Bir çift baget aldım. Ve gitar çalabilmemiz için de iki tane pena aldık.
Ama her şekilde ilk olarak e, uygulamalardan bir şarkı çıkartmaya çalışacağım. Bunu da çalışmak için aldım. Birazcık ritim çalışmam gerekiyor. Erkek arkadaşım da birazcık gitar çalışacak. Şimdi biz eve gidiyoruz ve bunları denemeye başlayacağız hemen. Evden kendimize atma şeklimiz. Benim elimde bir tane MacBook. Çantamdaydı Allah'tan kamera. <laughs> Niyeyse Hüseyin bunu almış. Bu, bu.
<laughs> Sadece o. <laughs>
<laughs> Bunsuz ölürüz biz. Bunsuz ne yaparız hayatım?
Ya bilmiyorum. Hiç aldığımı bilinci de bile değilim. Az önce fark ettim. Ama benim elimde bu var.
<laughs> Telefonlar. Bu kadar yani. Bir de altıma şort geçirdim. Demek ki çok soyunuk oturmamak gerekiyor her zaman. Yani biz bir sallantı hissedip kendimizi kapıya attık. Sonrasında e, teyzeyle karşılaştık. Teyze diyor ki bana beş nokta yedi bildirimi geldi. N- Nasıl yani?
Ama ablaya da helal olsun ha.
Acaba şu an oluyor da biz fark etmiyor muyuz? Arabadayız ya çünkü. Ne dersin?
Sanmam.
Yani arabanın yakınlarında da tepemize yıkılacak bir şey yok. Sadece şu var. <laughs> Duman Kayakon var. Yani yıkılırsa nereye yıkılacağı da belli değil. Bu şekilde. Yani umarım olmaz da deprem. Biz o can havliyle attık kendimizi. Çok çok küçük bir sallantıydı ama.
Evet ama direkt hissettik yani.
Ama evet biz hemen hissettik, hemen çıktık. Ve bir şey soracağım, yemeğin altı kapalı mıydı?
Kapalıydı, ben kapattım.
Tamam.
Yani depremde yani olacak zamanı mı buldun ya? Tam da
Bir de pazar gününü mü buldun abi? Hafta içi ol.
hafta.
Hafta içi ol yani. Hafta içi gündüz ol hani ne bileyim.
Ama biz de bir yo biz hafta içi olursa bizim plaza en üst katta ya, teras katında. on beş yirmi kat biz var ya beşik gibi sallanırız orada.
Ben giriş katta çalışıyorum. <laughs> Ya of ya.
Bize dert olur yani.
Yani bugünü mü buldun olacak yani? Neyse böyle bir video çekmek istedim. Umarım deprem olmaz. Ve umarım biz sadece panik atak geçirmişizdir. Ve ama herkes e, arabasına atlayıp bir yerlere ge- geziyor.
Hmm.
Demek ki insanlar hissetmiş ya da bir panik uyandırmış bu küçük sallantı.
Ya en ufak sallantıda bile bu baz istasyonu mu çöküyor? Ne oluyor?
Bak hemen dışarı çıktık ve ben denedim seni aramaya.
Onu anlamadım yani. Evet.
Telefonların ikisi de elimde aslında. Çalmadı bile.
Çalmıyor yani.
Ya rezaletsiniz ya. Bunu var ya, o sahibini çıkarsın. Neyse ben buradan kötü konuşmayayım.
<laughs>
Küfür de etmeyecektim yani. O bir dövsem, bir tokat atsam aklı başına gelirdi.
Hayır, neden biliyor musun? Aldıkları vergi.
Bak herkes dışarıda abi.
Evet, herkes dışarıda, demek ki hissedilmiş. Aldıkları vergiye değmiyor. Yani benim bu ülkede ödediğim hiçbir hizmetin karşılığını ben alamıyorum. Maalesef. O zaman bay bay. Biz arabada oturacağız.
Yok canım, nereden çıkardın?
Biraz gerginiz de. Ben de iniyorum. İyi geceler.
İyi.
İyi geceler.